Evet arkadaşlar, bugün sizlere Diyarbakır'da ölen on üç şehidimiz için bir şarkı söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Diyarbakır'da on üç şehit var, vatan vatan diye inliyor hala. Şehitler ölmez, vatan bölünmez, vatanımın uğruna neler verilmez. Ne mutlu Türk'üm, ölmene ülküm. Vatanıma kurşun sıkacaksan eğer bilin köpekler ben de bir asker. Hadi beni de vurun lan. Hain pusuda kalleşlikle şehidime kurşun sıktı lan itler. Ölmezler, şehitler ölmezler. Vatanıma aitler ölemezler. Şey, şehirde kalleşler kol geziyor. Aman vermeyip aman vermiyor. Ağlama ve sen sil gözyaşını. Oğlun ölmedi, kaldır başını. Kırmızı beyaz ay yıldız var. Diyarbakır'da onun şehit var. Hain pusuda ateş açmışlar. Kardeşim asker mi vurmuşlar. Durdurun artık, getirin sonunu. Adam olun bir sikerim soyunu. Bir gece gündüz kurdunuz pusu. Yeter lan artık, durdurun şunu. Şerefsizin şu şerefine sokarım. Bir anlık keleşte gelir de yatarım. O öldürdüğün keleşte var ya, yeminim olsun lan götünüze sokun. Şerefsizlikler geberin gökler. Vatan ne mutlu Türk'üm. İnsan olacak ülküm. Bayrak değil lan çabuk sizinki. Gökten bir tek ay yıldız indi. Köpeksiniz lan, tasmayı takarız. Bayrak dediğinizi ağzınıza sokarız. Vatan, vatan, vatan. Vatan, vatan.
Adam yeter.
Teşekkürler arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere oyunun özelliklerini öğreteceğim. Önce klandan başlayalım. Arkadaşlar burada klanlar var. Ee, burada klanlar. Şu an en, en pro klan Rusya. Burası kullanıcı listesi, klan listesi. Burada tümünü göster var. Ama şu an benim rütbem yetmiyor. Evet arkadaşlar, klana üye ol var. Mesela Good Game'e tıklıyoruz. Klana üye ol diyoruz. Veya klan oluştur diyoruz. Klan oluşturmak için uzman çavuş birinci kadem olmanız lazım. Ve beş bin para ihtiyacınız var. Burada klan adı araması var. Klan listesi aranıyor gördüğünüz gibi. Şu an tüm klanlar aranıyor.
Niye?
Arkadaşlar profile girelim. Profilde arkadaşlar burası görev kartları. Ee, gördüğünüz gibi. Eğitim kampı ilk başta size bedava gelecektir. Ben taarruz tüfek kartını beş bin liraya, yani e, puana paralı aldım.
Evet arkadaşlar, bu görevleri bitirince burada ünvan var. E, rütbenize göre. Mesela ben daha e, şeydi, rütbem benim daha tam değil. Yani tam olmamış. O yüzden ben şu an şunu açabildim. Deneyimli birlik mensubu. E, iki adet nişan gerekliydi. E, ünvanı aldım. Profil burası arkadaşlar. Buradan ayarlayın. Mesela bakın. Bu, bu çıkar ekrana. Buna basarsınız ve koyarsınız. Gördüğünüz gibi tekrar yapıyorum. Evet arkadaşlar, başarılı olmuştur. Evet, e, sırada ekipman var arkadaşlar. Burası sizin ekipmanınız. E, ekipmanda eşyalarınız vardır. E, ekipmanlar birinci silahlar veya ikinci silahlar ikiye ayrılır. Adetli ve süreli. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi bu adetli bir ürün. Ama bu da saatli ürün. Adetli ürün ellere göre, e, oynadığınız el sayısına göre değişir. O elde bu silahla oynadıysanız değişebilir. Bunda yirmi dört saat süre var. Burası birinci silahların yeri. İkinci silahlar. Üçüncü silah. Dördüncü silah bomba. Özel silahta smoke veya flash. Evet arkadaşlar, burası karakter. Burada kırmızı takım karakteri, mavi takım karakteri, kafa, bere ve dinozor seti var. Dinozor seti üç tane en başta size bedava gelecektir. Arkadaşlar Raptor e, ilk başta alışmanız için kullanın. Sting, Raptor'un özelliği e, mouse'u sağ tıklayınca hızlılığı ve vurması hızı artıyor. Bir de normal vuruş. Sting zehir saldırısı ve normal vuruş. Akit'te normal vuruş ve intihar patlaması yapıyor. Ee, ben sizler için bunu tavsiye ederim. Bu, bu da kask seti arkadaşlar. Kafanın kask seti gördüğünüz gibi. Ürün arkadaşlar. Burada sizin ürünleriniz. Mesela ben şu an bunu giyiyorum. Güçlendirilmiş kurşun geçilmez yelek. X P kuponu kullan diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Kullanıyor. Canlanma süresi kısaltma yüzde yüz üç günlük kupon. Puan on bin. Kullanıyorum arkadaşlar ve puanım otuz altı bin üç yüz olmuştur. Market arkadaşlar, artık burama açıklamama gerek yok yani biliyorsunuzdur. Birinci silah N G ürünü, nakit ve puan ürünü var. İkinci silah, üçüncü silah, dördüncü silah ve beşinci silah. Karakterler var burada, maskeler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Karakter güçlendirilmiş sizin güçlendirilmiş paket. Ürünler var burada da arkadaşlar. Ee, sizin için bir tane e, ürün kullanacağım. Arkadaşlar puan ürünü mega bomba. İçinden güzel şeyler de çıkabilir. Kötü şeyler de çıkabilir. Evet arkadaşlar, aldım. Kullandım. Ee, bir silah geldi. Burası da set arkadaşlar. Buradaki e, her şey N G'lidir, yani paralı. Burada da set var. Mesela P doksan set gibi. Evet arkadaşlar, e, burada takılanlar çok oluyor. Burası arkadaşlık listesi, iletişim. Arkadaşlar, burası klan listesi. Klanınız olunca buradan kullanabiliyorsunuz. Burası mesaj kutusu. Mesela bana bir arkadaşım göndermiş, Mert Uzun. Ne haber yazmış. Buradan mesaj yaz- yazılabiliyor. Burası da ayarlar arkadaşlar. Burada zaten sizin için tüm şeyler gösterilmiştir. Evet arkadaşlar, şu anlık size oyun tanıtımını yaptım. Tabi daha genel yani çok özelliklerimiz var ama ayrıntıya şu an girmedim. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.